Bugün sizlerle birlikte Roblox Rainbow Friends oynayacağız. Herkesin bayramı kutlu olsun. Benim V P N açık mı?
Evet.
Tamam. <clears throat> Eylül'ü tanıyorsunuzdur az çok. Yani. Onun da kanalı var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
O da video çekiyor.
evet. Hepsi şey Rainbow Friends oynayacağız.
Rainbow Friends oynayacağız.
Yanımızda bir misafir var.
Evet, konuk. Konuk diyelim. Kuzenimiz var.
Bilge Deniz.
Kuzenimiz. Kuzen.
Hadi ya ağaç oldum.
Adı da Bilge Deniz.
Kimden girelim? Senden girelim.
Eylül'den girelim.
Benden girelim. Benden.
Senin önünde.
Eylül'den girelim. Ben Eylül'den katılacağım. Ben Eylül'e katıldığımda sen de Eylül'e katıl.
Bir şey diyeceğim.
Tam katıldım.
Ben karakter değiştireceğim. Bekleyin.
Tamam. Bir de o sırada coştururuz.
Karakter değiştireceğim.
Bizi Eylül sen yapana kadar biz Barış
Hayır.
Bu arada karakterimi bitirdim. Sizce karakterim nasıl?
Ne?
Bakın.
biz Barış bizi bekle, bizi bekle.
Aa, çok mantıklı. Bakayım. Bu neredesin?
Buradayım.
Eylül neredesin?
Heh. İnter benim internet çek
Bilge Deniz, arkanı dön.
Hah buradayım bak.
pek çekmiyor arkadaşlar.
Girin girin girin.
Özür dilerim.
Birinci bölüme girin.
Biliyorum.
Bana bakın.
Herkes toplansın. Buradayım buradayım bakın.
Ben ikiye gideceğim. Ben ikiye gideceğim. Aa!
Bence de işe gidelim.
<coughs> Bu bende vardı.
Evet, Barış'ta var bu. Ama eski hesabında.
Hatta es eski.
Hadi hadi ya girsenize.
Hadi geri. Hani ikiye gidecektik?
Bir dediler ya. Bir dedi ya şey.
Biz ikiye girdik.
Ay bir.
Hayır bir.
Aa, ben ikiye girdim.
Hayır birdesin.
Neredesin Eylül sen?
Ya öf.
Sen buradasın bak. Zıpla.
Bir zıplayamıyoruz bu oyunda Bilge Deniz.
Yüklendi. Ben bir kakamı yapıp geliyorum. Ben bir kakamı yapıp.
Girin girin girin.
Ben kakamı yapacağım, kakamı.
Barış ya.
Eylül. Eylül.
Şuraya, şuraya sansür koyacağım.
Eylül neredesin? Gel Eylül.
Espriyi anladınız mı?
Buradayım.
Tamam. Girelim mi? Barış'ı bekleyelim biz.
Tamam. Aa, televizyon kafa.
Eylül gel girelim.
Bilge Deniz bir eğilsene, eğilsene bir. Benim boyutuma geliyorsun. Eğil.
Sen eğilme bak.
Akucu kucu kucu.
Eylül bak.
Akucu kucu kucu kucu. Sen büyüyeceksin de YouTuber mı olacaksın? Akucu kucu kucu. Ben de büyüdüğümde YouTuber olacağım.
Ya bak.
Doğru. Ben neden kendim yapmıyorum? Akucu kucu kucu kucu.
Ben de ben de sen büyüyünce YouTuber mı olacaksın?
Sen büyüyünce YouTuber mı olacaksın? Akucu kucu kucu kucu.
Sen YouTuber mı olmak istiyorsun? Ay küçük.
Tamam, artık girelim bence.
Girin bence. üç, iki, bir.
Gir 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 gir.
Girdim.
Ee, ben de sen kutu olarak gidiyorsun.
Ben
Baksana.
<laughs> ben kutuya gireceğim.
Kutu adam. Kutu adam.
<laughs> Bitti bile.
Şu olunca kötüler kaban sırafadan.
Bu arada arkadaşlar hayırlı bayramlar.
Eylül buraya basınca böyle şeyler çıkıyor.
Evet evet. Biliyorum.
Benimki bağlı mı ya?
Abone oluyoruz.
He bağlı.
Eylül başlamadı ya değil mi?
Buna ses gelmiyor zaten.
Barış bizi bekle. Bizimkisi açılmadı.
Benimkisi oyun başlıyor yazıyor.
Bende de.
Benimki de başladı.
Aa ben öndeyim.
Ha bağ tamam. Ses geldi.
Beni görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Bizi yanlış yere
Hayır ben
Bir gördüm dedim ya.
gideceğiz herhalde.
şey izleyenlere soruyorum.
He.
Eylül yanlış yere döndük.
Bak.
Bir tane adam var.
Bir şey diyeceğim.
Gerizekalı garip dünya diyor ya.
Gerçekten garip dünya bu arada.
Evet. Mal olduğu için garip dünyaya gidiyor gerizekalı.
Yine sansür koyacağım ya. Küfür ediyor.
Kaza yaptık. Aa siz de kaza.
Gerizekalı küfür mü?
Ben yokum.
Eco. Eco.
Bu arada McDonald's kıyafeti var.
Eco. yirmi.
He.
Çocuklar oyun başlıyor.
Aa cidden lan. Ya sen yine öndesin ya.
Ben yine öndeyim.
Ee, ya şu, şu ses benim gıcık, benim gıcık etti.
Ben de gıcık etti.
Hangi?
Ses çıkıyor kıç diye.
Yok, beni gıcık etmiyor.
Benim de. Bazen üzüyor bazen de.
Kulağım patladı.
Bir şey diyeceğim. Bu kulaklıklarla doğrusu oynadığımızı düşünün. Bu arada ben oynadım.
Ama
Bir şey diyeceğim. Ben oynadım. Şey, hacker vardı arkadaşlar.
Ben harbi fark
evet biliyorum. Bugün oynadı.
Sana söylemiyorum.
Yürü git. Ben de şey söylüyorum işte.
Eylül kutuda mı gidelim kutusuz mu gidelim?
Arkadaşlar. Aa, aa! Ee, arkadaşlar.
Ne oldu?
Ses nereden geliyor arkadaşlar?
Ne?
Sen bilmiyorum.
Eylül böyle gidelim. Biz oyun bug'ını bulduk.
Ben alt kattayım.
Eylül biz oyun bug'ını bulduk.
Aa, aa!
Nasıl bir şey? Ne oldu Barış?
Ne oldu Barış?
Ananı.
Barış ya.
Küfür etmedim.
Başlayacaktın ama küfüre.
Ah! Ses geldi.
Benden geliyor benden. Benden geliyordur.
Hayır, senin kulaklık bağlı ya.
Aa ya ya ya.
Neredesin Barış?
Blue'nun sesleri geliyor.
Evet.
Blue alt katta söyleyeyim.
Gerçekten mi? Bizi yakalayamayız.
E bana geliyor sesleri. Bana sesleri geliyor.
Çünkü orası oraya yakın.
Bana da geliyor. Eylül bence biz aşağı inelim, aşağıya bakalım mı?
Çıktı bu arada yukarı doğru geliyor.
Tamam biz kutudayız Eylül'le.
Bir şey diyeceğim. Hiç Rainbow Friends videosu çekesim yoktu.
Hı.
Çünkü böyle kutuda giderek şey izlerken hiçbir şey olmuyor ki.
Evet doğru.
Barış şu an nerede Blue? Senin yanında, tamam. Ama yakınlarda.
Tamam aşağı indi o da aşağı kata indi.
Aşağıda mı şu an?
Evet aşağıda. En aşağıda.
Geldiğinde bize söyleyin.
Şurayı okuyayım bir. You
Tövbe bismillah.
down. Sen sadece yavaşladın. Ben ee, aşağı gittim ya da. Sen sadece yavaşladın. Ben de diyor ee, aşağıya indim diyor.
Kapıya bakın.
Ya video çekiyor.
Eylül ben aşağı iniyorum.
Kapı çaldı arkadaşlar, özür dileriz.
Evet.
Bence kutuya girelim.
Şu anda merak ediyorum. Kulaklıkla ilk defa video çekiyorum. Acaba ses geliyor mu?
Ben de. Ben de bu arada.
Ben de.
Ben de. Şu an yedi dakika olmuş.
Ses geliyor mu merak ettim. Benim evet. Yedi.
Eylül buraya gel, buraya gel.
Nereye?
Daha bir tane bile koyamadım.
Burada hiçbir şey yok Eylül. Baktım yok hiçbir şey.
Nerede canavar?
Hiçbir şey
Sizce yakınızda mı?
Bilmiyoruz.
Ha bloklar yeri gösteriliyor.
Sanırım tiyatroda. Burada blokların yerleri gözüküyor.
Evet oraya gidelim
Dedim ya
E
hadi.
gözüküyor diye.
Bilge Deniz'in gittiği yerde blok varmış. Ama o hiçbir şey yok dedi.
İki tane blok.
Şüpheli.
İki tane bloğun nerede olduğunu biliyorum. Aldılar onu da ya.
Eylül gel.
Ben
Eylül.
Ben sadece
aldım. O iki bloğu ben aldım.
Eylül bence birlikte gidelim.
sadece ben, ben şu anda sadece saklanacağım.
Ben o senin gördüğün iki bloğu ben aldım.
Çocuklar almış bile.
Ben o sırada çocuk çocuk ben de o sırada arkadaşlar arkadaşlar bayramınız nasıl geçti?
İki tanesi bende bu arada.
İyi mi geçti bayramınız? İnşallah bugün iyi geçiyordu. Onunu
Nereden gideceğiz?
Birisi yakalandı.
aklım çıktı. Biri öldü lan.
Evet.
Burası ses çok kötü. Dın diye.
Aa iki tane daha var.
Şurada blok var. Eylül şurada blok var.
İki tane daha var. Nerede? Tamam.
Biz bulduk. Eylül'le gidiyoruz.
Biri daha öldü. Tam benim gözümün önünde öldü.
Gerçekten mi?
Hmm. Ben de gördüm şu an. Çünkü senin kamerandan baktım.
Eylül yanıma gel.
Bir tane kaldı.
İki tane koydum ben.
Tamam onu da aldılar.
İki tane kaldı. Ben saklanacağım.
Aldı onu aldılar. Ben konuşacağım arkadaşlarla. Haymatör'ü izlediniz mi?
Barış sen neredesin?
Bir Haymatör'ü izledim. Çok güzeldi.
Allah gitti Eylül.
Tamam bitti. Bu bitti.
Abone olmayı unutmayın.
Yapma.
Kalp çizdim Eylül.
Tamam.
Ya en sevmediğim geldi.
Benim de.
Benimki de.
Hadi kapatalım da böyle görmesin arkadaşlar.
Arkadaşlar da arkadaşlar. Orada da arkadaşlar diyor. Burada da arkadaşlar diyoruz. Aa ben burada şeyimi almayı unuttum.
Rengimizi değiştirelim.
Benim burada kutu çıkıyor. Ya alışverişe girmiyor.
Eylül ölmedin. Değil mi? Çok tatlıyız.
Hı hı.
Oğlum kaç kişi ölmüş?
Hı.
Ee,
Şuraya çıkılıyor.
oyun dondu ya.
Eylül neredesin?
Bu, bu tam da bu zaman olmaz. Çık gibi yapacağım.
Ya Barış.
Öf. Oğlum telefon dondu.
Neyse biz Bilge Deniz'le oynayalım.
Allah.
Ee,
Deli. Deli. Değil mi?
Ya hiç sevmiyorum yeşili.
tam bir,
Ben de.
bir de ne oynayalım? Brawl Stars oynayalım.
Eylül'ü yakalıyor hemen değil mi Eylül? Şuna da bak ne yapıyor.
Aa! Çok kötü.
Başlıyor Eylül.
Bence Barış sen hala buradasın.
Eylül gel. Evet.
Şimdi daha yeni çıktım.
Eylül gel.
P K'da da öyle oluyor.
Ben çıkacağım ya.
Çıkma çıkma.
Videoyu kapatacağım ben.
Kapat sen. Kapattın mı?
Çıkacağım. Çıkacağım.
Ben çıkacağım.
Başka oyun oynayalım.
Evet. Ben seçelim mi?
Panik oynayalım.
Ben.
Panik.
Hayır. Ben sevmiyorum ben.
Korku oyunu değil ki.
Canım istemiyor. Sevmiyorum işte. Sen istediğini seç.
Bana öldürdü,
Sen girdin mi?
Ne?
öldürdüğünde çok korkunç oluyor.
Yok hiç korkunç değil.
Bunu giydirelim ben.
Bence başka bir şey.
Bir tur oynayayım çıkacağım. Çıkacağım. Ondan sonra oyunu kapat.
Ne oynayalım?
Ondan sonra videoyu kapatacağım.
Hapishaneden kaçmacı gibi bir şey oynayalım mı?
Şu tur bitsin sonra çıkacağım.
Bilmem.
Eylül ben de seçeyim. Şunu bunu oynayalım.
Murder Mystery iki mi oynasak?
Şunu oynayalım mı?
Ben giremiyorum işte.
Bunu oynayalım.
Onun benzerine.
Bunu oynayalım hadi bunu. Oynayalım bunu bence.
Ne Barış?
Ne?
Adus değil tip. Ben biliyorum oyunu.
Adı üstü Trip.
Araba yapıyorsun.
Toylu bir yolculuk değil mi adı üstü Trip?
Ben biliyorum.
Evet.
Evet.
He tamam.
Hadi Eylül bunu oynayalım mı?
Girelim mi? Barış.
Girelim.
Şey girin ben şu turdan sonra zaten videoyu kapatacağım, doğru söylüyorsun.
Hayır, istiyor mu girmek?
Ne?
İstiyor mu girmek?
Yok ben girmeyeceğim.
Şeye şeye oyuna.
on iki dakika geçmiş.
Aha.
Bunu boş boş iyilen de ne bileyim.
Kaç aboneyiz?
Şey oynayalım mı?
seksen, en son seksen üç falan.
Squid Game.
Olur, Squid Game oynayalım.
Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Ee, benim çok güzel bulduğum bir Squid Game var.
Aa!
Çok güzel oynanıyor gerçekten.
Ha, ben de sana katılayım.
Hep ben orada hep e, şey
Eylül şuna bak, sonra bunu oynayalım mı?
tamam. Hep ben frontman oldum biliyor musunuz?
Eylül beni bekle.
Bir şey diyeceğim. Ben her herkes her şeye girdiğimde her girdiğimde frontman ya da guard oluyorum biliyor musunuz?
Beni bekle Eylül, beni bekle. Tamam geldim.
Biliyorsunuz benim kıyafetimi gördün mü?
Zıplayan benim bak.
Hı.
Geldim bak buradasın.
Benim kıyafetime bak.
Gel gir. Eylül gir.
Tamam. Sıraya katıla bas.
Ben girdim.
Sıraya katıla bastın mı?
Ben buradayım bak.
Şuraya bas bas bas. Tamam şimdi katıldın.
Yaptım.
Benim kıyafetimi gördün mü?
Gördüm, sen çok tatlısın.
Pembe.
Sen çok tatlısın.
Kıyafetimi değiştirdim şeyde. Oyunda değiştirebiliyorsun.
Nasıl?
Şurada. Bak.
Benim Robux'um yok.
Rob- Robux'lu değil, paralı. Oyun parası, oyundaki para. Senin sıfır liran varmış.
Oh. <laughs>
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Hapşurma sesi. <laughs>
Duymadım.
Bir şey diyeceğim.
Oldu bizim ağzıma dedi.
Barış gelince biz çıkalım ya. Yok. Bence biz çıkalım ya. Barış da gelsin.
Ya.
Olur.
Çıkalım çıkalım. Video çekmedim çünkü ben.
Ya oha! Öküz.
Öküz kuzu.
Ben tekrar girdim.
Eylül neredesin? Çıkma çıkma oyundan. Eylül ya yapacağın iş. Eylül beni bekle lütfen.
Ben Barış'la seni bekliyorum.
Oha ama ya.
Barış ne kadar kaldı?
Barış ben, Eylül ben geldim. Girdin mi oyuna?
Tamam girme girme. Sıraya girme. Barış'ı bekleyelim.
Oha! Oha!
Ne?
Biz onu kesinlikle kaybettik.
Nasıl bir oyun o?
Bakayım.
O nasıl bir oyun?
Brawl Stars gibi.
Tamam.
Hayır, Brawl Stars'ta
Ha, iki, iki kuleyi de kırdık.
Keşke tablette ben oynasam.
bak şimdi bir şey yapacağım.
Aa! Hayır! Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır!
Ee,
Aa! Öldüm.
Barış bize katıl.
Kasılacak. Oğlum kaybediyoruz.
bana bak.
<coughs>
Bir de karşıma bir gelsene.
Hocam nerede?
Karşıma bir gelsene karşıma.
Lan! Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Dur karşımda.
Eylül nerede yaptın?
Sana ateş ediyorum.
Eylül nerede yaptın?
Kulağım çınlıyor, kulağım.
Bak şuradan. Şu üç noktaya tıkla, ifadelere bas.
Ay işte Kaju da eklendi, çok iyi oldu ya.
İfadeler.
Şunlara.
Şey, emotes, emotes.
Ben tabii Robux'la satın aldım bazı şeyleri.
Eylül ben ne yapıyorum bak sana.
Ama yürürsen bozuluyor.
Abi. Abi hayır abi. Abi hayır yapma abi.
Dur Eylül yapıyorum dur.
Abi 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 abi.
Eylül bana bak.
Bu arada o tek seferlik. Ya, tekrar yapman gerekiyor.
Geliyorum Eylül, hazır mısın?
<coughs> Biz bunu kaybettik.
Ben uçuyorum.
Eylül nasıl yaptın ya? Bana da yapsana.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Hayır, o Robux'la. Robux'la oluyor. Robux'la satın alman gerekiyor.
Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Tekrardan da bayramınız kutlu olsun.